Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu dün yapılmış. Uyuşturucu baronu Nejat Daş işte o operasyonda yakalanmıştı. Dünyaca ünlü zehir tacirinin film gibi bir hayat hikayesi var. Adını ilk kez 27 yıl önce Kısmet'in 1 ve Lucky S gemilerine düzenlenen operasyonlarla duyurmuş. Aynı dönemde yine adı ilginç bir aşk hikayesine konu olmuş. Hatta cezaevinden firar ettiği görüntüler günlerce gündemde kalmıştı. Türkiye'nin en karanlık yıllarının özeti de sayılabilecek tüm görüntüler ATV'nin dev arşivinden çıktı bugün.
Kaldır ellerini. Yat yere, yat yere.
Cumhuriyet tarihinin en büyük narkoterör operasyonu bataklığın altından yine aynı isim çıktı. Örgütün beyni Türk Escobar olarak bilinen Nejat Daş'tı. Ters kelepçe takılmış şekilde Ankara Emniyetine girerken işte böyle görüntülendi. Daş adını ilk olarak 1992'de duyurdu. Pakistan'ın Karaçi limanından hareket etti Kısmet'in bir gemisi. İçine 3 tonun üzerinde eroin gizlenmişti. Sevkiyat büyüktü ama narkotik ekipleri takipteydi. Akdeniz'de operasyon düzenlendi. Mürettebat yakalanmamak için gemiyi batırdı. Nejat Daş olaydan sonra yargılandı ve 5 yıl 10 ay ceza alıp hapishanenin yolunu tuttu. O gemi Daş'ın aşk hayatını da ortaya çıkardı. Kısmet'in birin sahibi Derya Ayanoğlu, Nejat Daş'ın sevgilisiydi. İkili Ayanoğlu'nun uyuşturucu anlaşmazlığı yüzünden öldürülen babası sayesinde küçük yaşta tanışmıştı. O dönem cezaevinde imam nikahıyla evlenen çiftin müdürün odasındaki buluşmaları ise günlerce gazete manşetlerini süsledi. Büyük aşkı bitirense Daş'ın cezaevinden firarı oldu. Derya Ayanoğlu yakalandığında henüz 19 yaşındaydı. 2 yıl hapis yattıktan sonra tahliye edilince başkasıyla evlendi. Tarihler 1993'ü gösterdiğinde yine Akdeniz'de narkotik ekipleri bu kez Lucky S adlı gemiye baskın yaptı. Film sahnelerini aratmayan operasyonda 11 ton 39 kilo esrar ve 2 ton 568 kilo baz morfin ele geçirildi. Nejat Daş organizatör suçlamasıyla İstanbul Bir Nolu Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandı. Uyuşturucu baronu 1994'te Sinop'tan İstanbul'a nakledilirken firar etti. Hakkında kırmızı bülten çıkarıldı. Sahte pasaportla önce Ukrayna'ya, oradan da Moskova'ya kaçtı. Son durağı İspanya'da ise 1997'de yine uyuşturucu işi yaparken yakalandı. Türkiye iadesini talep etti, İspanya kabul etmedi. 2003 yılında serbest bırakıldı.
4 sene sonra yine yakalanınca İspanya Daş'la baş edemeyeceğini anladı ve Türkiye'ye iade etti. Tekirdağ F tipi cezaevindeyken 2012 yılında 1 milyon 250 bin lira kefaletle serbest bırakıldı. Sonraki yıllarda düzenlenen uyuşturucu operasyonlarının hemen hepsinde adı geçti. Ve Türk Escobar'ın uyuşturucu saltanatı 30 Haziran 2020'de son buldu. Daş ve gözaltına alınan örgüt üyelerinin sorgusu sürüyor.
Arkadaşlar.